Minişler mağazada. İyi seyirler. Bugün pek kişi gelecek gibi gözükmüyor. Ah, aslında gel. Oh. <laughs> Merhaba, nasıl yardımcı olabilirim? Ben limonata alacaktım bir tane. Acaba var mı? Tabii ki de var. Şurada. Ay. Buyurun. Kaç mini kuruş? 50 mini kuruş. Tamamdır, alayım cüzdanımdan. Bekleyin bir dakika. Buldum. Buyurun. Alayım. Bay bay. Yine bekleriz. Ben şunu koyayım. Merhaba, ne istemiştiniz? Ben fotoğrafını göstersem acaba? Anlar mısınız? Tabii ki, buyurun. Şundan var mı acaba? Olması gerekiyor, bakayım. Var. Gösterir misiniz? Buyurun. Özel ürünümüz sınırlı sayıda. 500 mini kuruş. Buyurun. Tamamdır, bir daha bekleriz. Teşekkürler. Merhabalar. Merhabalar. Ne istemiştiniz? Bir bakayım. Sadece bakmaya geldim ama bir şeyler de alabilirim. Bu ne kadar? 100 mini kuruş. Tamamdır. Buyurun. Alayım ben şunu böyle. Ay. Şöyle. Görüşmek üzere. Bir daha bekleriz. Zengin olacağım bugün. Zengo.
Merhabalar, ne istemişsiniz? Ben mi? Burada dalış gözlüğünüz var mı? Tabii ki var. Şöyle. Tamamdır, deneyebilir miyim? Tabii ki. Şöyle. Öf, takamadım. Siz şu kabine geçip deneyebilirsiniz. Tamamdır. Siz ne istemiştiniz? Ben bir şey almayacağım. Tamamdır. Nasıl? Bence size çok yakışmış hanımefendi. 200 mini kuruş lütfen alacaksınız. Tabii alıyorum. Haydi gidelim aşkım. Merhabalar. Merhabalar. Ne istemiştiniz? Şu taç tankı aldı mı sizde? Ama maalesef az önce birisi aldı. Artık yapacak bir şey yok. Merhabalar. Merhabalar. Ne istemiştiniz? Ben atkı alacaktım. İndirim varmış atkılarda. Evet, 30 mini kuruşa düştü. Şöyle. Buyurun. Bay bay. Merhaba. Benim limonatam kötü çıktı. Bakayım. Ay kötüymüş. Aslında iade kabul etmiyoruz. Burayı bir daha gelmeyeceğim.
Of ya. Neyse. Yapacak bir şey yok. Merhabalar. Standart figürünüz var mı? Tabii ki de var. Aa, çok güzel. Kaç mini kuruş? 1000. Buyurun. Wee! Wee! Oo. Cidden enerjikti. Neyse, tüm ürünleri sattığıma göre dükkanı kapatabilirim. Şunu kasaya koy. Arkadaşlar, maalesef videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.